Silahı, avcılığı seviyoruz ama eskisi gibi av sahaları kalmadı. Kalmadığı için de bu atışa daha çok merak sarmaya başladık. Eskiden insan azdı. Şimdi yaban kalmadı. Av sahası da kalmadı. Bu atışa merak sardık. Atışı seviyoruz.
2015-2016 yılından bu yana bu atıcılık sporuyla ilgileniyorum. Karadeniz'in birçok ilinde, ilçesinde, yurdun yine birçok ilinde, ilçesinde yarışmalara, müsabakalara katıldık. Çok da eğlenceli. İnsanı gerçekten hoşnut ediyor. Birçok yerde de kupa, madalya, dereceler yaptık. Artık bunu tam profesyonel anlamda yapmaya çalışıyoruz şu anda. Sağ olsun Halil Doğan Başkanımız da bizi kırmadı. Bir poligon yapıyor. Poligonu yaptığında da daha çok, daha böyle güzel madalyalar, kupalar Türkiye genelinde, yani Türkiye sıralamasında üst seviyelerde dereceler yapacağımıza inanıyorum.
Yaklaşık 35-40 civarında kupamız, madalyamız var. Bunların birçoğu çayır traplarında. Federasyondan 2 kupa aldım. Bir yarışmamız daha var. Onu da derece yaparsak Süper Lig'e çıkacağız. Çıkmış olacağım yani nasip olursa. Silahı kullanmasını bilenin elinde hiçbir kaza olmaz. Silahı kullanmasını bilen adam nasıl tutacağını bilir, nasıl dolduracağını, nasıl taşıyacağını bilirse hiçbir yerde silah kazasından yaralandığı, vurulduğu falan bunları duymayız.
Kötü bir spor değil, kötü bir şey değil. Gençlerin daha çok şu anda görüyoruz. İşte kumardır, içkidir, yani birçok kötü alışkanlıktan uzaklaştırabilecek bir spor. Hem sosyalleşiyoruz. Yurdun dört bir yanından atıcı arkadaşlarla beraber tanışıyoruz. Bunun yanı sıra da Samsun, Çarşamba gibi bir yerden çıkıp da Çarşamba'nın ismini, Samsun'un ismini yurdun dört bir yanına tanıtabildiysek ne mutlu bize.
Şu anki yapılan poligon Karadeniz bölgesine komple hitap edebilecek bir, diğer illere, ilçelere, Türkiye geneline çok daha iyi tanınmasını sağlayabilir. Güzel katkılar sağlayacağına inanıyorum. Çok daha güzel sporcular, çok daha başarılı sporcular çıkacağına inanıyorum.